Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Alina Boz'dan ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın. Arkadaşlar, kanalımız yenidir. Bizlere destek olup abone olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın.